1,5 yıl içinde iki tane seçim oluyor. 300 trilyona yakın para harcayacak. Yani bu millet bu kadar zengin değil. Bu devlet bu kadar zengin değil. Bu olmaz. Adil de değil. Bir defa adaleti de bırakıyorum. Zengin değil bu millet. Seçimde har vurup parmağın savurmak için, balolar düzenlemek için, köylerden, oralardan, buralardan otobüste adam toplamak için niye veriyorsun o zaman bu parayı? Bu büyük bir israf. Şimdi Yazıcıoğlu sana verilseydi sen sesini çıkarır mıydın? Çıkarırdım. Yine çıkarttım. Çünkü 3 Kasım seçimlerinde 1 trilyonda Büyük Birlik Partisi'ne verildi o zaman. 3 milletvekilimiz vardı. Biz bu parayı dedim ki işte işçisine, çiftçisine para veremeyen bir devletin bu kadar parayı seçimde kullanmak üzere vermesini haksız buluyorum. Bunu helal de görmüyorum. Biz parti olarak bunu almak istemiyoruz dedim. Ve parti defterine resmi karar aldık. Bütün aklınıza gelen her yere müracaat ettik. Ve bu paranın geri iadesi için mücadele yaptım. En sonunda Anayasa Mahkemesi dedi ki sen bu parayı şehit ve gazi vakıflarına vermek istiyorsun. Eğer şehit ve gazi vakıflarına bunu verirsen 1 trilyonda devlete ceza ödersin dedi. Ve 1 trilyon nereden ödeyeyim? Niye kanun bu dedi. O zaman hazineye alın bu parayı dedim. Madem biz söz verdik. Hazineye geri alırsak dediler siyasi partiler fonuna aktarırız, diğer partilere dağıtırız. Tabi buna da ben müsaade etmem. Götürdüm meclise kanun teklifi verdim. O da meclis tarafından reddedildi. İşte benimle ilgili öyle diyor adam. Diyor ki çok iyi de diyor. Bu da bek dürüst diyor. Ondan diyor siyasetçi olmaz diyor. Al bakayım. Ne yapmam lazım?
Kalmışsınız iki arada bir derede.
Yani şimdi diyor ki bir de az güçlü olsa diyor. Vallahi oy vereceğiz diyor. Ama güçlü değil. Ya güçlü nasıl olunur?